Merhaba millet. İş gezim olan Frankfurt gezimle ilgili vloga başlıyorum. Çok heyecanlı bir iş gezisi başladı şimdiden. Subway'den tam da sandviç almıştım, unutmayın. Fiyatlar da bu arada burada daha ucuz bu kartta. Uçağım 2,5 saat delay yedi. Ücretsiz güya çay verdiler. Uçağın içinde güya ücretsiz kek verdiler. Ama 2,5 saat delay, 3,5 saatlik uçuş beni inanılmaz yordu. Frankfurt Havalimanı'nda böyle bir konsept yapmışlar. İlginç, dikkatimi çekti. Dışarıda shuttle bir Terminal 1'den Terminal 2'ye geçmeniz gerekiyor. Ücretsiz shuttle'la. Terminal 2'de metrolar kalkıyor. Şehre gidiyor metroyla. Ben de bu şekilde metroyla gidiyorum fakat metro arıza yaptı. Durakta bir sürü insan birikti. Hava inanılmaz soğuktu. Tamamıyla bir macerayla <laughs> başladı gezim. Sonra aktarma yapmam gerekiyor otele varmak için. Aktarma noktasındaki ikinci trenim de yarım saat bile yedi. Ve da iki bilet almak zorunda kaldım. 6.30'ar Euro'dan. Bence ciddi bir rakam. Evet arkadaşlar, saat 6.30 benim saatime göre. Türkiye saatine göre. Buranın saatine göre 4.30. İstanbul'da evden 4'te çıktım gece. Abi kaç saat? 14 saattir yoldayım. Hala otele ulaşamadım. Başıma bir sürü aksilikler geldi. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir bahtsızlık. Vallahi üstüne bir de yağmur yağıyor. Oh. Önce Pegasus İstanbul'da 2,5 saat rötar yedi. Geç kalktı. İndim. Havalimanından şehir merkezine gelen tren bozuldu. Bizi indirdiler. 10 dakika soğukta beklettiler. Arkadan gelen trene bindik. Ondan indim bindim. Aktarmalı metro ile geldik otelimize. Otelimizi biraz kıyıda köşede almışlar maalesef. Abi benim bineceğim tren bozulmuş. 30 dakikada bir geçiyormuş. 30 dakika onu bekledim. Abi böyle bir yolculuk ben ömür hayatımda yaşamadım ya. Nasıl bir nazar değdi, kimden değdi arkadaş ya. Neyse, nazara da inanmıyorum ama olsun. Evet, yağmurlu bir havada otelimize sonunda vardık. Vardım yani. Yürüyerek. Huh. Evet, odamıza geldik. Bakalım Zelandiya Almanya mı? Zelandiya Yunanistan mı? Zelandiya Polonya mı? Hangisinin oteli daha güzel? <laughs> Bayağı güzelmiş. Biraz üçgen ama enteresan. <laughs> Güzel. Polonya tabii lider bu arada bence. Polonya'ya geçmek zor. Yunanistan'ın misafirperverliği diyorum. O da çok iyiydi. Ama Almanya'daki otel de güzel, güzel. Bir de manzaraya bakalım. Yağmurlu bir Almanya akşamından iyi akşamlar. İkramdan bakalım ne çıktı. Gerçekten çok merak ediyorum. Bakıyorum bu neymiş? Su. Böyle ilginç bir su. Almanya'da oluyor genelde ya. Süt şeyi gibi. Bu ne ya? İyi uykular kutusu. Allah Allah. Bir otelde ilk defa böyle iyi uykular kutusu diye bir şey görüyorum. Ne varmış şimdi? Göz bandı. Bu neymiş?
Kokusu. Bu koku uyutacak bizi herhalde. Şimdi anladım. Yastık kokusu, içinde bir sıvı var. Ha, kulak tıpacı bu da. Vallahi bu gece bu uyku setine ihtiyacım olduğunu hiç zannetmiyorum. Müthiş bir şekilde uyurum ben bu akşam. Su içerken kafamı bir kaldırdım, her yer ip. Abi bu nasıl bir dizayndır ya? Şimdi ışığı kapatınca söylemek istedim. Evet, Frankfurt Finans Merkezi. Almanya Finans Merkezi Frankfurt şehri arkadaşlar. Bu da finansın merkezi olan gökdelenler. Ufak bir şehir turu gezisi yapıyoruz yürüyerek. Tabii amacımız akşam yemeğini yiyeceğimiz restorana gitmek arkadaşlarla. Bu arada etrafı geziyoruz ve Christmas Market hazırlıkları başlamış. Fakat henüz açılmamış. Ama yine de Christmas Market'i görmüş olduk. Ağacı süslemişler, hazırlamışlar. Konsept güzel. Evler otantik. Hava buz gibi soğuk. Acayip soğuk. Ama ışıl ışıl değil çünkü daha henüz başlamış. Haftaya başlayacakmış şanssızlığımız. Şöyle bir selfie çekeyim dedim sizlere arkadaşlar. Henüz yapım aşamasında ortalık. O yüzden çok ışıl ışıl değil tabi. Arkadaşlar şuradan sıcak şarap içmek istediler. Almanya'nın meşhur. Christmas zamanında yapılıyor. Evet, restorana vardık. Restoran böyle bir orta çağ Alman restoranı menüsü gibi menü. Ortamı çok öyle yapmasalar da menüyü öyle yapmışlar. Wirtshaus. Yemekler gerçekten çok iyiydi. Çok iyi güzel şeyler sipariş ettik. Şimdi gelince göreceksiniz. Arkadaşlar elma şarabı ve bira sipariş ettiler kendilerine. Ortaya bir sosisli salata aldık önce. Tatmak amaçlı karışık. Bizdeki gibi little little in the middle şeklinde. Bu da benim söylediğim ana yemek, et yemeği. Koca bir parça et. Böyle orta çağ filmlerindeki gibi içinde kocaman bir kemik. Nasıl yiyip bitireceksin abi? Bir insan için çok fazla bir porsiyon bu. Gerçekten aşırı. Evet, günaydınlar. Sisli puslu bir Almanya havası ve incecik kar yağmış. Dün bütün gün fuardaydım. İlk sabahımdı. Bu da ikinci sabahım. İkinci sabahımda incecik kar yağmış. Ha, şurası şehir merkezi sanırım, gökdelenlerin olduğu yer. Dün orada yemek yedik. Bakalım yarın da Münih'e geçiyoruz. Bir komik bir olay. Otelin tuvaletine bakar mısınız? Böyle tuvalet mi olur ya? Böyle nasıl yapalım abi? Çok değişik içecekler var ya. Dikkatimi çekti, böyle çekmek istedim. Değişik meyvelerden değişik içecekler yapmışlar. Ve de meyve oranları çok yüksek. O yüzden inanılmaz lezzetliler. Bizdeki gibi değil. Evet, güzel bir toplantı, yorucu bir fuardan sonra şirketimizin yine klasik her sene olduğu gibi hediyesi. Böyle ne vermişler?
Nürnberg'te özel zencefilli ginger, evet, zencefilli kurabiye. Fındıklıymış aynı zamanda. Bakalım içinde nasıl bir şey var. Evet, içinden şöyle çıktı. Güzel, tatlı. Ha, fındık, badem falan da şu galiba. Bir de ekmek torbası vermişler. Çünkü ekmekçiliğin kalbi Almanya. Evet, birazdan market alışverişine gideceğim. Bakalım değişik bir şeyler var mı gösteririm size. Gene iyi, kenar ilçe falan dedik ama bayağı araba geçiyor yani. Akşam hava karardı, hayat bitmedi yani. Herhalde iş çıkışı millet evine falan gidiyor. Bu soğuk havada Rewe'ye geldik. Ağzımdan buharlar çıkıyor yani. Böyle bir soğuk yok ya. Bayağıdır böyle bir soğuk yaşamamıştım. Bakalım bakalım neler alacağız. 24 saat açıkmış, 7 gün. İlginç. Üşenenler ve vakti olmayanlar için hazırlanmış meyveler. Çok iyi. Kesilmiş ve hazırlanmış. Yıkanmış. Salatalar. Yemek yapmaya, salata hazırlamaya üşenenler için hazır. Al direkt ye. Meyve sebzesi reyonları çok iyi. Hatta sulu yemek reyonu bile var markette. Al abi, kaba koy böyle götür. İstediğin yemeği evde ye. Daha bizim hasta olduğumuz ekmekler. Bunlardan Türkiye'de yok ya. Şu peynirlere bayılıyoruz. Merve'ye alacağım birkaç tane. Evet, hazır suşiler çeşit çeşit. Bizim markete geliyor yavaş yavaş. Dubai buraya da sarmış arkadaşlar. Hatta Türk Dubai ürünleri de var böyle Antep fıstıklı.
Abartmayın artık ya. Dubai çikolatalı içecek nedir ya? Hem de şöyle ilginç bir şeyin yanında bak. İçindeki su görünüyor.
Ha, Türk reyonu da var arkadaşlar. Türk markaları gelmiş ya Rewe'ye. <laughs> Bir Türk olsan yabancı çekmezsin ya. Aradığın ürünler var burada. Özlemezsin. Bu da benim yaptığım alışveriş. Hepsi favori çikolatalarım. Her geldiğimde bunlardan alıyorum yani. Bayılıyorum hepsine. Bazıları Merve'nin siparişi. Benim sevdiğim şeyler değil ama çoğu benim sevdiklerim. Özellikle Noppers'ı tavsiye ederim oradaki. Tabii Christmas gelince böyle Noel Baba çikolataları yapıyorlar böyle. Ya Türkiye'ye göre acayip ucuz ya. Çikolata olarak, lira olarak bile şu an şunlar Türkiye'dekilere böyle çok ucuz ya. Bu arada akşam için şöyle atıştırmalıklar almak istedim. Ya bunlar da çok uygun fiyatları. Euro bazlı da TL bazlı da. Şöyle alayım atıştırayım da 3-5 bir şey al. Harika ya.
Demin çekmeyi atladım ama sosisli kruvasan çok iyiydi. O bile etti, doydum. Pizza kocamanmış bakın yani bayağı büyükmüş. Bakalım bu nasıl. Bir de hiç pretzel yememiştim ama gerçeğini böyle de pastane alıp yiyeceğim. Bu biraz marketten olduğu için çok kaliteli olmayabilir.
Evet, uyumadan önce benim saçma bir klasiğim vardır yurt dışında. Kaldığım yerlerde televizyon izlerim. Böyle zaplarım. Anlıyormuş gibi sanki.
Almanya'da zaman Fransız kanalları çıkıyor.
And the S&P 500
Enteresan. Ne o? Alfabet düşmüş mü Google?
down after dropping in pre-market.
%4. Evet, ilginç.
Etwa 16 Millionen Menschen in Deutschland essen täglich in Kantine oder Mensa.
Bunlar da Almanya'daki enflasyonu konuşuyor bak. Bak.
Dabei nur einmal pro Woche Fleisch hätte schon einen großen Effekt auf die Umwelt, sagen die Wissenschaftler.
Diyorlar ki millet açlıktan sıraya girmiş artık. Ama et sırası abi. Schnitzel sırasına girmişler.
Noch stehen sie in Fulda relativ am Anfang mit ihrem Low-Projekt, vor allem Zertifizierung sei es.
Bak. Ucuzlatmak için laboratuvarda özel çalışmalar yapıyorlar. Gıdaları nasıl ucuz yapabiliriz diye düşünüyorlar adamlar yani.
Wir haben die große Herausforderung, Lebensmittel möglichst allergenfrei auch.
Çünkü Almanya çok zordalar da. Ya. Evet, sabah erkenden ana tren istasyonuna gidiyorum metroyla. Çünkü Münih'e yolculuğum var. Tatil için trenle gideceğim. Burada şöyle bir saçmalık var. Şu karşıda biletmatik var. Buradan buraya geçmek çok zor. Ya önce buraya geldiysen bilet almadan sıçtın ta oraya geri döneceksin abi. Evet, burası da Yeni Kapı ana tren garı arkadaşlar. Şehirler arası ve ülkeler arası trenler. Hızlı trenler veya normal hızlı trenler buradan kalkıyor. Burada klasik dilenciler var. Abi yolda kaldım, bana bilet paramı verdiğine tipler geldi böyle birkaç tane yanıma. <laughs> Ya abi dünyanın her yerinde aynı ya. Böyle bir şey var mı ya? Evet, buradan takip ediyorsunuz ekranlardan treninizi. Kaç numaralı perona geleceği biletiniz yazıyor. Saat kaçta geleceği yazıyor. O saatte o perona o tren geliyor arkadaşlar. Delay olursa da ekranlardan takip ediyorsunuz. Ve Münih'e gidiyorum. Etraf fena karlı. Korkuyorum. Bakalım nasıl bir tatil olacak.